Uludağ'daki Winterfest'te kocaman kalabalık bir ekip olarak geldik. Zumba dersleri başladı. Harika bir kar yağışı var. Hey!
Bugün çok güzel güneşli bir hava vardı. Müthiş kaydık gerçekten. İyi ki kaymışız. Hem rüzgar var, hem sis var, hem kar yağışı var.
Kayak yapıyorum. Lehimi aldım artık. Biraz kahve keyfi. Herkese merhabalar. Bugün Uludağ'a doğru yola çıkıyoruz. Çok keyifli bir ekip orada olacağız. Hem snowboard hem kayak ekibi orada olacak. Hem eğleneceğiz hem Winterfest. Şu an hava İstanbul'da harika. Umarım orada da çok güzel olur. Hem keyifle kayarız hem de keyifli vakit geçiririz. Çok güzel bir tatil olsun. Görüşürüz. Bursa'ya kadar gelmişiz İskender olmadan. Yolumuzun hemen üstündeki e, İskender İskenderoğlu'na geldik. Şimdi güzel bir böyle İskender yiyip öyle dağa çıkacağız. Kervansaray'dayız. Bir arkadaşımla beraber kalacağım. Odam bu şekilde. Herkese merhabalar. Bugün Uludağ'dayız. Uludağ'daki Winterfest'te kocaman kalabalık bir ekip olarak geldik. Hem eğleneceğiz, hem dans edeceğiz, hem kayacağız ve sizinle beraber olacağız. Görüşürüz. Hocalarımı gördüm. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, eski tadı yok gibi. Ama belki kafaları yapınca çok daha güzel olacaktır.
Otelimize geldik. Bakalım tanıdık yüzler, tanıdık yüzler.
Brownie ve ve işte geldi çılgın baby.
Başka?
De. Kaydın mı?
Kaymadım. <laughs>
Neden? Çünkü siz ne yaptınız? İskender yediniz.
Evet, İskender yemeye gittik.
Bursa'da. Keşke onu dönüşte yapsaydınız.
İskender yediğimiz için kapandı pistler.
Biz de bugün güneşli havada mis gibi kaydık, tadını çıkarttık.
İyi.
Yarın da kar yağacak.
Ne yapacağız?
<laughs> Kar yağınca yok kapatacak, kapatabilirler tesisi eğer çok yoğun olursa kar yağar.
Kayabiliyor muyuz yarın?
O yüzden neyse yediğiniz şeyle kalırsınız. İskenderle kalırsınız. Yoğurtlu.
Bilin bakalım kim üzüldü? Kaymayı sevenler üzüldü.
Üzüldü. Ece'nin hiç umurunda değil.
Sevmeyip video çekenler hiç üzülmedi.
Hazır mısın Uludağ? Eller yukarıda. Haydi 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 tüm eller. Hoppa. Uludağ. Hadi beraber.
Kalp yolunu kendi seçer.
Kendi Beraber söylüyoruz.
Aşk yaşıyorsa yasakları deler geçer.
Hep birlikte.
Anlarsın hatanı ileride.
Hadi hep beraber. Söyle Uludağ.
Sen zaten hep yanımdasın sabrın nerede?
Hazır mısın Uludağ? Siz
Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor.
Onlar hep patlattım full manita. Full manita.
Hadi eğil, eğil, eğil. Hava sisli. Biz uyandık.
Sen uyuyor muydun?
<gasps> Tabii uyuyordum.
Ne uyuması ya?
Uyandık ve şeye gidiyoruz.
Şaka yapma.
Hande Yener. Hava felaket.
Herkese günaydın. Bugün Uludağ'da ikinci gündeyiz. Dün çok geç geldiğimiz için biz e, İskender yiyelim bilmem ne yapalım falan. Hiç kaymaya vakit olmadı. Bugün kayacağız ama dün o kadar çok yorulmuşuz ki şimdi kahvaltıya zor yetiştik, topluyorlar. Aldık hemen böyle bir hızlıca masayı bir donattık. E, yemek yiyip hemen e, piste doğru yola çıkacağız. Devam ediyoruz. Yiyebileceğim şeylerden. Peynir mutlaka alalım. Hatta iki dilim alacağım çünkü pek bir seviyorum. Alalım. Evet, kayaklarımızı aldık. Şimdi kayak yapmaya gidiyoruz. Bugün Hakan Hoca ile kayıyoruz. Hocam el salla. Öpücük gönder bize. <laughs> Evet, bugün beraber kayacağız. Başlıyoruz. Elim dondu ya yine. Dün de hava harikaydı. Bugün de hava harika. Yani ne gözlük takmaya gerek var. Normal güneş gözlüklerimle kayıyorum. Ne buff taktım. Hiçbir şey yok. Böyle keyifle gidiyorum. Biraz dinlenelim. Demlenelim. Dinlenmeli, demlenmeli vakit. Ve Winterfest'teyiz bu akşam.
Ve yine eğlenmeye geldik.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Hadi eller yukarıda. Bak, bak, bak. Hadi eller. Kadri Uludağ.
Herkese merhabalar. Bugün Uludağ'da üçüncü günümüz. Fakat bugün biraz kötü <laughs> başladık güne. Çünkü inanılmaz fazla sis ve kar yağışı var. Öyle dünkü gibi o öyle güzel, e, güneşli hava yok. Ama herkes kaymaya tekrardan yine çıktı. E, çıkıyor, hazırlanıyor. Bir kahvaltı ettik sabah. E, kaldığımız otelden çok memnun değiliz açıkçası. Kervansaray burası. Ee, biraz muamele ve lezzetler, yemekler, e, farklı. Biz hep Ulu Kardeşler'deydik. E, ve inanılmaz böyle daha aile ortamı vardı. Fakat burada aynı şey ne yazık ki olmadı. E, bir daha bu otelde kalmayı planlamıyoruz. Böyle bir takım sıkıntılar yaşadık ama yine de, e, kötü değil, keyifli. Çünkü ekibimiz çok kalabalık. Burada belki hmm, kırk kişi falanız. E, dolayısıyla çok kalabalık, çok böyle keyifli bir ekip var. E, dün gece ben eğlenmeye gitmedim. E, herkes gitti. Melisa'ydı galiba sanatçının adı. Herkes gitmiş. E, sonradan videoları izleyince bir pişmanlık oldu tabii. Ama dinleneyim istedim biraz. Dinlenmedim de. Keşke gitseydim. Şimdi yavaş yavaş ben de hazırlanmaya geçeceğim. Sanıyorum ben de bugün biraz kayacağım. Ee, hava kötü, çok da halim yok. Yapmam gereken bir sürü şey var. Video editleri, yüklemeler, shorts, shortslar. Ee, bir yandan sosyal medya uzmanlarım ilerletirken bir yandan da ben, e, bazı videolara, e, el koyuyorum. <laughs> Ama, e, yine yapamayacağım galiba. Bir yandan ikinci kitap çıkıyor biliyorsunuz. Bestecinin Müzik Yolculuğu ikinci bölüm. E, onunla alakalı, e, ciddi bir çalışma yapmam lazım. O da var. Bilmiyorum hangi birini yetiştireceğiz. Artık dönünceye mi kalacak? Orası biraz şüpheli. Şimdi size biraz havayı göstereceğim. Ee, önceki iki günle kıyaslayalım. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Günaydın.
Evet, havayla ilgili bir, e, lütfen fikirleriniz, rapor geçin.
Rapor mu geçelim? Mikail'in ayarları bozuldu. Evet, bugün sisli arkadaşlar. İki gün çok güzel güneşli bir hava vardı. Müthiş kaydık gerçekten. İyi ki kaymışız. Birazdan göreceksiniz zaten. Hem rüzgar var, hem sis var, hem kar yağışı var. Bunun tadını çıkartıyoruz. Türk kahvesi söyledik. Birazdan keyifli keyifli
Harikasınız.
takılacağız.
İyi, süpersiniz. <laughs> Hocam günaydın. Harika gözüküyorsunuz. Bakın havaya.
Göz gözü görmüyor. Kaymak istediğimize emin miyiz gerçekten? Son durum bu otelde, Uludağ'da. O yüzden hiçbir şekilde kayak yapılamıyor zaten. Of, kaldık yani. Sıfatı eşkalim budur. Sen git. Üşümüş. Fön çektirdim de post cihazı yok. Oradan oraya gidiyorum falan. Sonra üşüdüm.
Hocam onu o mantarlı. Sökmen lazım.
Açamıyordu.
Mantarlı.
Harika bir kar yağışı var. Bu geceki after party'ye şimdi böyle kar yağışıyla katılacağız. Bildiğiniz kardan adam oldum. Hatta saçlarım da dışarı çıkmış, o kadar fön çektirdim bugün. O yüzden hemen saçlarımı içeri sokup saklayıp tekrar devam <laughs> edeceğim. Ya. Burada tam altı yüz liraya fön çektirdim arkadaşlar. Fönümün bozulmasını istemiyorum. Beşiktaş'ta da dört yüz elli lira da neyse. Winterfest'te önümüzdeki sene hepinizi bekliyoruz. Bay bay. Yemeğe doğru gidiyoruz. Herkese merhabalar. Bugün Uludağ'daki son günümüz. Hep beraber son bir kahvaltı edip ondan sonra yavaş yavaş herhalde İstanbul'a döneriz gibi hissediyorum. Akşama kadar burada beklemeyiz gibi geliyor. Şimdi güzelce kahvaltımızı edelim. Sonra yavaş yavaş hazırlanmaya geçiyoruz. Burada otelle ilgili ciddi problemler yaşıyoruz. Ee, dün inanılmaz büyük bir sis vardı ve değişim sağlamadılar. Ben benim kiralık şeyim vardı, iki günlük. Dedim ki bari yarını alalım kayak kirasını. Hiçbir şekilde destek de olmadılar, yardımcı olmadılar. E, bir de üzerine üstlük inanılmaz sert ve böyle kötü bir muamele var. Kahvaltı da hiç güzel değil ayrıca.
Bakın buradan başlıyoruz. İki tane şöyle bir göz yumurtalarımızı aldım. Menemen gibi bir şey. Yumurta, sebzeli. Bu ne? Mantar. Şurada ne var? Patates kızartması alınır. Ve sigara böreği de alacağım tabii ki. Onun dışında poğaçalar var. Poğaçalarla aslında bu yumurtayı yiyebilirim. Şimdi yaşadığımız bir problemden daha bahsetmek istiyorum. Kervansaray Otel'deyiz. Ee, daha kahvaltı ediyoruz. Işıklar kapatıldı. Birazdan da tek tek yanımıza gelip hızlı olur musunuz? Lütfen öğle yemeği için hazırlıklara başlayacağız diyecekler. Yani bu sorunlar böyle üst üste gelince pek keyifli olmuyor açıkçası. Eksi puanlar Kervansaray'a. Evet, hazırladım valizleri. Şimdi biraz keyif yapacağım. O esnada arabayla geldiğim arkadaşlarım kayıyorlar. Onları bekleyeceğim çünkü şu an yine çok fena sis var. Ve ben dönerken böyle kendimi çok yorma taraftarı değilim açıkçası. Bakın ambiyans çok keyifli. Biraz kahve keyfi.
Değil ya. Ağaçlar maaşlar.
Tatil biter, biz evlere. Bye bye.